Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Taşacak Bu Deniz dizisinden muhteşem fotoları ve haberleri getirdim. En iyileri bizde, o yüzden izlemeyi kaçırmayın. Şimdi Eleni'nin babasını Oruç buldu. Yani aslında Eleni'nin babası Adil'di. Ama bundan hiçbirinin haberi yoktu. Oruç ise ikisinin de saçından DNA testi yaptırıp onun babasının olduğunu açıkladı. Ama Oruç Eleni'nin annesini getirmek karşılığında onlardan, yani Koçarilerden birkaç bir şey istedi. Çay dükkanını vesaire birçok şeyleri kendine vermelerini istedi. Onlar da bunu kabul etti ve Eleni'nin annesi aslında Esme'ydi. Esme ortaya çıktı ve Eleni'nin annesi bulundu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.